Bolu'da hava sıcaklıklarının artmasıyla vatandaşlar kendilerini sokağa attı. Kış aylarında güneşli bir gün yaşayan Bolulular park ve bahçelere akın etti. Geçtiğimiz haftalarda yoğun yağmur yağışı alan ve hava sıcaklığının eksi derecelere kadar düştüğü Bolu'da hafta sonu güneş açması vatandaşları sevindirdi. Gün içerisinde sıcaklığın 15 dereceye kadar çıktığı kentte birçok vatandaş güzel havanın tadını banklarda oturarak çıkardı.
Bizim için de bir sürpriz oldu. Herhalde güneşte, yani takip ettiğimiz kadarıyla güneşte bir kıvılcım patlama olmuş. Ve bu kıvılcım Bolu'ya baharı getirmiş resmen. Şu anda da yazdan kalma bir günün tadıyla böyle güneşe karşı hem çayımızı da içiyoruz hem de böyle bekliyoruz. Evet, bayağı bir kalabalık. Yani biz bu kalabalığı, bu mevsimi bulunduğumuz mekan tarihi Bolu'nun Arasta Çarşısı, işte camisiyle, taşhanıyla tarihi bir mekan. İnsanların gelip burada dinlendiği, kuşları yemledikleri bir yer. Yani bu bahar bütün Bolu'ya, bütün her yere geldi. Bütün insanlara da gelmiş. Sıcak olunca, güneş vurunca da insanların yüzünde de böyle bir tebessüm oluşmuş. Ama her şey yerinde de güzel. Yakında karı da bekliyoruz yani.
Yani gerçekten yazdan kalma bir gün. Dediğiniz gibi zaten ortalığında kalabalık olmasından belli değil mi? Herkes kendini attı herhalde bu son günlerde, son güneşi de biz de dostumuzla beraber D vitaminini alalım diye piyasaya vurduk kendimizi.